Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Teknoloji Craft'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Biraz yerleşemedim. Bu sefer arkadaşlar öncekinde masadaydım. Şimdi yerdeyim. Evet. Şimdi tekrardan aynı yerdeyiz. Bugün biraz mağara üzerinden gideceğim. Allah. Bir yerleşemedik ha. Bugün arkadaşlar biraz mağara üzerinden gideceğim. Çünkü yeni modlar ekledim. Artık fırınımızı ve sandıklarımızı büyütebiliyoruz. Yani gerçi fırını hızlandırıyoruz. Aslında büyüyor da bir yandan arkadaşlar. Şimdi bu modları, bunları kullanmak için arkadaşlar demir lazım. Bunun için de bizim gelişmemiz lazım. En son biz ne yapacaktık? Bir tane şey yapacaktım arkadaşlar. Adı neydi? Taş kazma yapacaktı işte, söyleyemedim. Taş kazma yapacaktım. Sonra orada videoyu bitirmiştim arkadaşlar. Şimdi biz nereden anlamıştık? Buradan. Ama biraz odun kömürü yapıp meşale yapmam lazım. Yoksa zifiri karanlık olacak. Burası da karanlık zaten. Sıkıntılı yerler ya. Şöyle kullanalım. Şöyle kırdık. Şu telefonu biraz daha kenara alacak aparattan arkadaşlar. Videoya çok ses yansıyor. Ve bu da biraz kaliteyi düşürüyor. Şimdi odunlarımızı topladım. Şimdi gelelim buraya, şöyle şöyle atarsak çalışacaktır. Evet. Şimdi gözümüzün el verdiği kadarıyla gidelim. Şöyle. Haydi bismillah. Şöyle daldık arkadaşlar. Demir bulacağız. Ondan sonra sandıklarımızı büyüteceğiz. Fırınlarımızı hızlandıracağız. Yani Teknoloji Craft adı üstünde arkadaşlar biraz gelişeceğiz. Yeni yeni her şeyin gelişmişi olacak gibi yani. O şekilde mesela elimizde arkadaşlar kılıç kullanırdık. Ama artık elimizde tabanca var. Ama büyütüyor bak, kolumu büyütüyor. Orasını bak görüyorsunuz. Neyse. Elimizde mesela arkadaşlar tabanca var. Ben Allah tuşların yerini karıştırmışım. Ben diyorum niye böyle oldu. Güzel, şunları alalım. Yavaş yavaş arkadaşlar alışıyorum derken yine yanlış yaptım. Şunu şöyle koysak. Yok, buraya atıyormuş. Şöyle. Burada ekran titriyor gibi olabilir. Onun sebebini ben de bilmiyorum.
Klavye mouse'dan falan mı acaba da? O biraz arkadaşlar düzeliyor arada da. Neyse. Bu arada arkadaşlar workbench yapacağız. Hem araba için hem de bu silah mermisi üretmek için. Çünkü bunun da bir sınırı var arkadaşlar. Ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ona bir bakmam lazım. Normalde onun arkadaşlar yapımına bakma modunu koyacaktım. Denedim. Bunu andezitmiş. Ben de bir şey sandım ya. Onu arkadaşlar kurmaya çalıştım. Ama arkadaşlar çalışmadı ya. Oyundan falan attı. Yani Code Chicken Lib falan istiyor arkadaşlar. Onları da yaptım. Olmadı. Neyse. Şöyle iyice bir gittik. Bakalım karanlıklaştı. Bir meşale çakarız buraya. Hala saati unutuyorum. Evet güzel. En azından odun kömür yapma derdi gitti. Kömür bulduk. Ama benim demire ihtiyacım var arkadaşlar. Çünkü bu teknolojik aletlerde boynum tutuldu ya. Teknolojik aletlerde arkadaşlar demir lazım bize. Şöyle. Gerçek. Aha demir var. Oh. Güzel güzel. Demir bulduğumuz güzel oldu. Bugün bir fırınımızı geliştiririz ya. Derken demir kaynağı bitti ya. Şaka mısın? Kaç tane demir lazım? 8. Ortaya fırın, etrafına demirleri çakıyoruz zaten. Kolay bir yapımı olduğu için arkadaşlar bunun yapımını not alma falan gereksinimi duymadım Allah'tan. Çünkü bu yapımlarını gösteren mod var ya, çalışsaydı Vein Miner kurabilirim. Aha demir var ya. Oh mis. Vein Miner modu belki bulursam arkadaşlar kullanabilirim. Onu söyleyeyim. Bir gerekiyor yani. Ore Excavator falan diye bir tane ismi vardı da. Kaç tane demir? 11 mi? Var 11. Bunları bir fırına bırakalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Zombi sesi mi? Oha bir dakika, ben sahilimi almışım ama. Sahildekini nasıl kullanabiliyorum? Onu bilmiyorum lan ben. Q. Allah aşkına ben bunu nasıl kullanıyorum? Şunu alayım. Şunu alayım. Şöyle koysak. Bakalım bir. Sol tıkla ateş eder bu. Sağ tıkla meşalemi koyar, dürbünümü açar. Cevabı yorumlara bekliyorum. Dürbün açarmış. Ama yere yapsak yine dürbün. Dürbün diyenler kazandı. Şimdi Fırınımızı açalım. Artık bunları shift'e basmamışım. Ben diyorum niye çalışmadı. Şunları alalım. Demirlerimizi atalım. Dediğim gibi boynum iyice tutuldu bu arada. Allah aşkına çok kötü. Neyse. Bu bölümlük idare edeceğiz. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Biraz boynumu bir esnettim. Şimdi meşaleyi de envantere almak lazım. Şu gereksiz. Tutturamadık. Burada mouse nedense arkadaşlar büyük. Bunu telefonda kullandığım için olabilir. Yani bu yüzden olduğunu düşünüyorum. En yüksek ihtimal bu zaten. Şimdi çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Monitörün ekranı bir mağara. Yine tam da boş yapmaya başlamıştım. Güzel. İşlemiyor. Oraya kadar gidemiyor bu arada. Oraya meşale yetişmiyor. Heh, şöyle koyduk. Şimdi kırık taşı alacağım arkadaşlar. Aşağı iner inmez yol yapacağım. Sorgulamayın. Bazen evdeki hesap çarşıya uymaz arkadaşlar. Hop, creeper gördüm sanki. Kır şunu da. Heh. Yani %50-50 başarılı. Oo. Gel bakayım sen. Bam. Güzel. İleride farklı silahlar da yaparız da. İlk önce yapımını öğrenmem lazım. Gerçi zaten bunların yapımını arkadaşlar oradaki alet gösteriyor. Ama aletin yapımı nasıl? İşte orada bir patlak veriyoruz. Oo, creeper, creeper patla, patlıyor. Lan patla. Oh. Oo. Yürü git. Öl. Bunlar niye böyle havada kalıyor ya? Şöyle bir şarjör değiştirelim. Oo. Aha, ses duydum. Ne mermim varmış be. Hah.
Aha, bir uzak vurucu daha. Gelin lan. Gelin lan dedim de. Girecek yer yokmuş zaten, ben burayı kapatmışım. Allah. Var, bütün her yeri de kapatmışım. Creeper creeper dalınmaz dalınmaz. Şimdi. Çek takta. Gel. Şuradan dalacağım arkadaşlar. Hop hop hop. Lan yarasayı da vurmazsın be. Yarasayı da vurmazsın be. El insaf kal. Envanteri koru açıktı. Nasıl ya? Ben açmıştım envanteri koruyu. Ama nasıl ya? Arkamda demek ki creeper vardı. Abi eşyalarım inşallah gitmemiştir. Yapıştırıyorum şu an tokadı da. Gel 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 gel. Arkadan da bir şey var. Ne var orada? Bütün eşyaları... Allah! Bir şey bana vuruyor. Ben bütün eşyaları aldıysam buraya... Allah seni. Aa, elimde şeyi bulamadım. Tamam. Çık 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 çık. Ben buraya arkadaşlar bir sonraki bölümde girmek istiyorum. Çünkü buraya apayrı bir bölüm yapacağım. Burası biraz derin. Ben şu anda sadece yeni modlarla ilgilenmek istiyordum. Oraya hiç bulaşmayacağım. Benimkisi bir küçük bir madendi. Şunları alalım. Evet, şimdi modumuzu kullanalım o zaman. Alalım ocağımızı. Açalım crafting table'ı. Bunu ortaya koyuyoruz. Demir alıyoruz. Şunun çevresine koyuyoruz. Bir an çalışmıyor sandım mod. Oo! Oo, oo, madenden çıktı geldi be. Kardeşim seni hatta tahta kazmayla öldüreceğim. Gel bakayım. Öldün. Mermimi harcamak istemedim. Ve evet. Evet. Bunun bir de arkadaşlar şeyi de var. Sandık modundan kurdum da. Sandığa şu anda gerek duymadım. Ve ben şu Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Artık demir bir ocağımız var. Bu simetrik değil sanki ama. 2 piksel, 3 piksel.
Hayır. Simetrik değil bu, asimetrik. Ben de diyorum bunun niye ağzı burnu kayık gibi duruyor. Simetri hastaları şu anda mefta. Burada 3 piksel var. Burada 2 piksel var. Şuradan burada da aynısı. Burada 2 piksel siyah. Burada 1 piksel. Kardeşim şunu bir simetrik yapsanız, gıcık oldum şu anda ya. Ben diyorum bunun ağzı burnu niye kayık? Neyse. İçine bakalım bir. Ve evet, ikili ikili ısıtabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem daha hızlı hem de ikili ikili ısıtabiliyor. Ama şunun asimetrik olması benim moralimi bozdu arkadaşlar. Bu yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Asimetriye gıcık oldum şu anda. Neyse, bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Teknoloji Craft'ın ikinci bölümü burada bitti. Ben de ne yaptığımı bilmiyorum, sorgulamayın. İkinci bölüm bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hemen videoyu ben Adal çık aklımdan, neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Action. Haydi görüşürüz.